Bir şeyler oluyor bak.
Ne oluyor?
Git, git bak, bir şey oluyor bak.
Hani- Ya.
Gel buraya. Pislik.
Asıl sen pisliksin. Bir şey de yapamıyorum.
Su konuşacağız bak şu dedem bir gitsin.
Silah sesleri geliyor ama.
Çabuk aldır şunun ağzını yüzünü parçalayacağım.
Girebilir miyim bir artık?
Ne oluyor dede?
Ne oluyor burada?
Gelme.
Ne oluyor burada?
Bir şey yok dede.
Ne oluyor lan burada?
Arkadaş biraz sıkıntı durmadı da.
Ses.
Ne var?
Çok kötü gözüküyor ya.
Natasha ağlıyor, zırlıyor. Ya klasik yalanları işte. Onunla bununla gezerken hiçbir sorun yok.
Efendim.
Çabuk yukarı çık. Ben sana buraya gel dedim mi?
Dede,
Şimdi seviyorum diyor.
Sofia.
Kaç kere sevmiyorum dedi sen şahit.
Sofia.
Efendim dede.
Sofia Natasha'yı al kardeşini al git.
Buraya gel Natasha.
Tamam, tamam, Tamam çıkıyorum. Bir şey yapmayın.
Dursun da al yanına.
Tamam tamam çıkıyorum çıkıyorum.
Neden yalan söyledin?
Senin gibi kardeşi var ya.
Ben senin gibi kardeşi var ya.
Bir şey oluyor bak Sofia.
Bir şey olmuyor. Bir
Bak
Bir şey olmuyor.
şey olmuyor.
Bak birazcık sevgin,
Bir şey olmuyor.
şey olmuyor.
saygın varsa birazcık bak içeride bir, şeyler
Dursun.
Bir şey yok.
oluyor bak.
Bir şey yok. Bir şey olmuyor.
Bir şey yok ya.
Sen bana dürüst olsaydın bunlar olmayacaktı.
Ya ne demek bir şey yok?
Biliyorsun değil mi? Ben bunu hallederdim. Seviyor derdim.
Natasha, bir şey diyeceğim. Hani sen bu adamı sevmiyorum diyordun?
Ya bir şey diyeceğim. Bir şey oluyor. Ben mi duymuyorum, duyuyorum sadece?
Bir şey yok. Resmini çiziyorlardı duvara.
Bu ne?
Bir şey yok.
Lan dışarıdan geliyor oğlum.
Yok yok. Ateşten doldur boşalt değil.
Ne oluyor ya? Ne oluyor? Ne oluyor lan?
Lan
Lan ev ne oluyor? Nereye gideceğiz ama? Lan ne oluyor? Ne oluyor?
Lan ne oluyor? Lan ne
İçeri gelin, içeri gelin.
İçeri mi girelim? Bomba patlıyor mu? Lan giremiyorum içeri.
Gel.
Kapıdan çekil, kapıdan çek. Ne oluyor lan?
Gelin buraya gelin.
Amına koyayım, bizim elimiz niye boş?
Ya nereden bileyim ya?
Lan ne oluyor, Ne oluyor? Dayı, bina başımıza yıkılacak, ne oluyor ya?
Ya gene evimiz bombalanıyor. Ulan Dursun sen misin?
Of!
Ya sizin hiçbir kalbiniz, vicdanınız yok.
İyi, benim
İşte sizin böyle Tanrı bin belanızı verir.
Ya bir de silah çıkartmış.
Benim
Geri zekalı sen bana anlatmadın ki, anlatsaydın ben bunu hallederdim. Sonra bombalar yağmazdı üzerimize.
Ayrıca bir şey diyeceğim. Ayrıca bir şey diyeceğim. Hani Natasha sen bu adamı sevmiyordun?
Ne? Ya ne demek sevmiyordum? Ben size her zaman dedim ki.
Ya Dursun şöyle bir kenara geçsene.
seviyorum ama dedim, bazen pislik lanet insan oluyor dedim.
Şöyle bir gelsene Dursun. Şöyle bir geç. Şöyle bir, şöyle bir geç.
Ya her şey Adamın fotoğrafı ne zaman konuldu?
Ah, amına koyayım. Vuramıyorum ona. Sinirlim senden çıkar.
Tamam, çabuk odaya odaya.
Bana ne vuruyorsun?
Nereye?
oluyor?
Hangi odaya? Hangi odaya? Dede ne oluyor? Sanki bombalanıyoruz gibi.
Hangi oda?
Dede hangi oda?
Tamam.
Sanki burası tehlikeli.
Beraber. Tamam. Hah. Tamam burada durun. Çatışma var şu anda. Saldırıya uğradık.
Ne?
Ne saldırısı ya?
Tamam burada durun.
Burada durmak hiç mantıklı değil.
Bana bak. Mahmut.
Evet.
Emice bırak biz de gidelim.
Biraz koruması sen, senden. Ya siktir.
Ee, bende de şu an üstümde yok. Anlatabiliyor muyum?
Tamam. Yumrukla şey halledersin.
Neyiniz yok? Tamam alın şunu. Bana sonra verirsiniz.
Tamamdır.
Ya adam lazımsa ben de geleyim.
Vardı da kullanılmıyor.
Ya silahım yok üstünde, o da bozuk amına koyayım.
Emanet olsa ben de vereyim.
Nereye gideceğim?
Dur.
He ya sorma. Bende de var bir tane bozuk.
Of. Şöyle mi geçsek acaba?
Ne ara bozuldu bu ya?
Şuradan atarlar mı ya?
Natasha'cığım bir şey diyorum. Bizim sattığımız silahlar bozuk galiba.
Ha? Ya.
Nasıl?
Ee, Dursun Bey, onlar bizde de sıkıntı var.
Baya bozuk. Kendi kendine bozulmuş. Ne du?
Bizde de aynı sıkıntı.
Niye öyle değil mi?
Aynen aynen. Daha bu sabah daha yeni başıma geldi de.
Sıkıntı vardır hep.
Bir bakayım geliyorum.
Galiba nemdedir. Şehir çok nemli ya. Silahlara hiç gelmiyor.
Ah.
Ya Tursun çak bunlar silah yapmasını bilmeyler ya.
İyi bizim oralara ne silah vardır ya.
Benim yaptığım silahlar böyle miydi?
Ha böyle bin üç yüz altmış beş tane atsan
Bozuluyor muydu?
Ya Dursun bir şey söyleyeceğim.
hiç gidemez.
Benim korkudan tansiyonum düştü.
Ya.
Bir şey oldu.
Ya şu çantanda hiçbir
Bir acıktım. Bir şey ver ya.
Dışarısı fena vardı.
şey yok.
Buradan odadan çıkmıyor.
Silah milah yok. Bak bir.
E vardır da bozuktur.
Dursun. Sakız makız bir şey var mı?
Ha.
Bayılacağım galiba.
Nasıl?
Eh.
Bayılacağım.
Ah. Uy bu ne dedi?
Bana bir şey oluyor. Ha, nereye bıraktın?
Var mı mermi?
Ben yanlışlıkla dükkandan dükkandan silah çaldım
Ah.
İçeride
Kafamı çarptım, ananı
galiba.
kal, içeride kal.
avradım.
Vardır vardır.
E git de yardım et bari.
Lan yiyecek bir şey ver Dursun.
Arkadaşlar hakkınızı helal edin, ben ciddiyim.
Lan yiyecek bir şey ver,
Tursun.
Bir yere gitme, bir yere gitme.
ondan sonra git.
Bekle, bekle. Dışarısı çok kalabalık, bekle.
Burada kal. Emanetim.
Al al sen de al yiyecek al al.
Ha.
Kokucu otu her şey var bir yerlerde.
Başım dönüyor.
Dışarısı bayağı kalabalık. Yan malikenden
Başım dönüyor başım.
Al ben de koydum oraya.
baskı yapıyorlar. Bekleniyoruz.
Al oradan.
Heh.
Bekle, gel Dursun gel.
Ah, başım dönüyor.
İşte yumruk ile savunacağız.
Tamam.
Ne yapalım?
Belki küfrederiz, belki alınırlar ama.
Ha. Doğru. Bir şey olmaz orada.
Ben bunu niye yiyemiyorum?
Şimdi öyle işe ya.
Lan ben çatışmayı bulmaya çalışıp dönüp dolaşıp buraya geldim. Allah belanızı vermesin. Bu nasıl malikanidir?
Ya Tursun.
Anasını aldım. Ya Dursun'a, Dursun gitmese mi acaba?
Bırak o silahı, sana kendine zarar ya.
Malo kendine sıkar korkudan.
Dur, dur, bekle, bekle.
Hiç sorma ya.
Of. Ne olacak ya?
Tamam.
Kafayı yiyeceğim.
Yan malikeni komple ele geçirmişler.
O paralara bak. Param yok duydu it oğlu it.
İşin gücün para zaten. Kes sesini be.
Ya sus, her şeyin yalan senin.
Kes sesini be. Her şeyim yalanmış.
Bir tane bir şey söylemedin.
Lan senin gibi.
Doğru olan.
Ben sana kardeşim olarak her şeyi anlattım. Her şeyi söyledim.
Sen bana sevmiyorum dedin. Bak ben bunu sürekli söyleme.
Hiç de öyle bir şey demedim. Tamam mı?
Ya sinirden şimdi bak.
Bazen lanet pislik bir insan oluyor ama tanısa iyi bir insan. Hatta sen onun gibi zamanla alışıyorsun dedim.
Sen bana böyle demedin geri zekalı, sen bunu bildin.
Ya sen nerede kaldın? Hangi zamanda kaldın sen ya?
Yok ya, ben bu kız acil doğursana sen ya da aldır acil.
Ee, ben çıksam olur mu?
Ha?
Dur.
Ne demek aldır?
E,
Ağzına yüzüne vuramıyorum çünkü.
Ya sen lan
şu silahı versem size.
Olur.
sen benim kardeşimsin lan. Sen teyze olacaksın.
Siz burada kalın, ben bir dışarıya bakacağım.
Bu nasıl bir konuşma lan?
Bak te şimdi
Oradan bir silah alayım.
Hiç mi kalbin yok lan senin?
duygusal oynama, tamam mı bak
Olur. Mermiyi de ver.
Hemen geliyorum.
Ha, sana teyze, teyze, teyze diye senin peşinden gezecek lan o.
duygusal oynama. İçim gıcır diyor. Bak deme öyle.
Bir şey olduğu zaman sana koşacak lan. Bu hayatta ben olmasam senin yanına gelecek.
Deme öyle.
Karaktersiz.
Sen anne yarısı olacaksın. Şerefsiz.
Siz değil mi?
İyiyiz.
Tamam.
Natasha dedem artık söyledi son sözünü. Ben karışmıyorum.
Dedemin falan son sözünün umurumda falan değil.
Ne? Bu sefer ne yapar biliyorsun değil mi?
Aha, aha şey yapacağım.
O çocuğa sıkar.
Mermiyi bir alsam.
Bunu biliyorsun.
Silah var, bir tane verdiler. Verdiler verdiler. Şimdi mermiyi almaya çalışıyorum.
Bak, bak, bak.
Yapma şunu ya.
Bak sana o büyüyünce teyze diyecek. Peşinden koşacak senin. Bir şey olduğu zaman gelip sana anlatacak.
Eyvallah.
Ya Natasha.
İyisiniz değil mi?
Hı.
Ben karışmıyorum.
Hanımefendiler.
İyiyiz.
İyiyiz.
Tamam.
İyiyiz.
Natasha hiç mi düşünmedin ya bunu yaparken? Ya düşünmezsin tabii, dikkatin yeteri kadar dağılmıştır da.
Ya niye düşünmedim? Yani ya bu gayet ya siz ben hiçbir şey söylemiyorum. Şimdi ne yapayım?
Neden bana söylemedin?
Bu büyümüş, duba gibi olmuşum.
Neden?
Şimdi mi?
İşte o ana kadar neden söylemedin? Ben de dedemi bir şekilde ikna ederdim.
Çünkü üçüncü ayında fark ettim.
<coughs>
Ya söyleyecektim, korktum işte. Söyleyemedim. Kavga etmiştik. Sevmiyordun o sıra onu. Söyleyemedim işte. Böyle de tepki vereceğinizi düşünemedim.
Daha sana... Daha sana kuzey... Bir de kuzey konusu var. Ben sana nasıl güveneyim şimdi?
Ne kuzey konusu be?
Ha fakirmiş adam.
Ya ben nereden bileyim fakir olduğunu, ben onu zengin sanıyorum.
Ya yürü git ya. Natasha var ya bak. Çok güzel yalan söylüyorsun ya.
Hayır. Birincisi tamam doğruyu söylüyorum. Çok iyi bir çocuk olduğu için durumu da orta halli olduğunu sanıyordum. O yüzden söyledim.
Orta halli mi? Mekanikte çalışıyor.
E, mekanik belki onlarındır.
Aynen. Şey değil mi?
Ya ne önemi var?
Üstünde böyle yağ işte.
Ya paranın ne önemi var?
Adam çırak orada be. Usta bile olamamış.
Ya ne olmuş çıraksa?
Çırak be.
Usta mı olamamış?
Ha.
Ya tepemizde kurşunlar uçuşuyor.
Yeni girmiştir belki.
Ya Natasha bir şey söyleyeyim mi?
Gerçekten bunu mu düşüp tartışacaksınız?
Karnın zaten ağzıma kadar şişik. Suratına da vuramıyorum. Neden, neden damarıma basıyorsun?
Bak şu dedemi ikna et tamam mı? Bak gel. Elle tutuşalım dedemle konuşalım bak. Şu bıraksın şu keçin adını.
Ben karışmam.
Ne demek ben karışmam ya?
Ben karışmam. Ben karışmam. Her gün bana rapor vermen konusunda hoşuma gitmedi değil.
Her gün sana rapor mu? Hiç öyle bir şey yapacağımı sanıyorsan.
Söyledim. Yani yapmazsan çocuğu artık unut o zaman. Zaten unut çocuk.
Ya ne demek çocuğum ya? Ulan siz mi doğuruyorsunuz? Size ne oluyor be? Benim adıma kararlar veriyorsunuz.
Çünkü yalancısın.
Ailemsiniz diye ağzıma sıçacak haliniz yok ya.
Yalancısın. Yalancısın.
İşte yalancı falan değilim.
Çok güzel bir çiftsiniz biliyor musun?
Asıl yalancı olan sensin. Ya bak kırıcı olmaya başladın şu an.
Bir tane konu doğru olsaydı en azından konuşurum derdim.
Sen bu durumu yaşıyor olsan ben ne yapardım? Hadi söyle.
Ben yaşamıyorum ama farkındaysan yaşamam.
Benim tamam yaşasaydın senin gibi derken evet devamını getir.
Ben senin gibi o... Neyse. Senin gibi değilim anlamında söylüyorum.
Yok yok devamını getir. Oğlu bir şey diyordun sen.
Ben senin gibi onlarla takılan bir insan değilim.
Böyle yollara düşmem diyecektim yani, yanlış anlama.
Böyle yollar derken düştüğüm yol neymiş? Ya insan birazcık kardeş olarak sevinir ya.
Şu. Bak şu göbek var ya, şu göbek.
Ya biraz sevinir ya. Biraz mutlu olur. Birazcık mutluluğumu paylaşır.
Bak belki biraz, biraz seviniyorumdur bak belki.
Biraz arkamda durur ya.
Ama sorun ne biliyor musun?
E tamam bu suratın ne o zaman? Bu konuşmaların ne?
Bak gözümü kapattığımda böyle hayal ettiğimde doğacak çocuğu böyle kafası böyle küçük Tugay'ın kafası gibi, anladın mı?
Benim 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 benim. Dışarısı bizimkiler bayağı düştü, haberiniz olsun.
Öyle olunca böyle bir
Biz hanımları
E ne alakası var şimdi
sinir sinir yaşıyorum, böyle
kaçırsak mı buradan ya?
ya?
sinirleniyorum, böyle başım ağrıyor
Ee,
O zaman
sinirden.
yenge.
o zaman yeğenin yanında olursa ona verirsin, eğitim verirsin, konuşmasını öğretirsin, kitap okumayı öğretirsin, alfabe öğretirsin.
Hanımlar, hanımlar tamam.
Evet, sessiz olursak sevinirim.
Efendim,
Ciddi bir problemimiz var.
Sizin gitmeniz lazım.
Nereye?
nedir problem?
Acil gitmeniz lazım buradan.
Nasıl?
Gitmemiz mi lazım?
Evet, yan taraf bizimkiler bayağı düştü.
Evet.
Çatıdalar.
Ne?
Ne?
Bizim acil buradan çıkmamız lazım.
Nereden gideceğiz?
Bilmiyorum. Bakacağım ben şimdi bir saniye.
Ee,
Dışarıyı kolla.
Aa, bu kız nasıl koşacak böyle?
ya ulan hiç mi bizi düşünmediniz bunu yaparken? Bilmiyorum, gel ya.
Tamam, sakin olun.
Ne bilelim, bombalayacaktı.
Çıkmayın dışarı, dışarı çıkmayın, dışarı çıkmayın.
Konuşalım. Dışarı mı
İçeride
E çıkma diyor.
çıkalım?
bekleyelim.
İçerisi zaten bütün odanın yarısı zaten cam.
Bombalanacağımızı düşünmedim yani.
Adam baksın.
Şuraya bir bomba bir şey atsalar yani. Bütün cam fırlayıp girecek zaten bize.
Atamaz, bir şey olmaz sana.
Of.
Ya, ya bir şey olursa dedeme, Tugay'a, diğer çocuklara.
Tugay'a diyor bir de ya.
Öncelik kendimiz, dışarıdakileri boş verin.
Aa.
Ee, yol biraz bozuk ama. Dur bakıyorum ama.
Ne kadar ne olursa hanımları çıkartmamız lazım.
Bir saniye. Ee,
Natasha seni ne kadar sevmesem de biraz seviyorum. Yani garip bir cümle oldu bak.
Ya ne demek sevmesem de ya.
Biraz garip bir cümle oldu.
motorlarda gidebilir miyiz?
Lan ben seni canım gibi seviyorum.
Binebilir misiniz canım?
Sen gelip söylediğin şeye bak ya.
Tamam şöyle düzelteyim o zaman. Dur şöyle düzelteyim.
Sofia.
Efendim.
Motorlara binebilir misiniz siz?
Bineriz. Ama bu kız nasıl
Tamam.
Bineriz.
Aşağıya bir tane
binecek?
Yapacak bir şey yok. Yavaş gideceğiz.
ee, işte. Aynen.
Aşağıda nerede?
Bir tane e, şey arabası var ama. Biraz yavaş ama olsun. Onu çıkartırım sizin için. Aşağıya gelmeniz lazım.
Tamam gelin.
Bur buradan inebilecek miyiz?
Ay ya bunlar ne?
Sence inebilir mi buradan?
Oo. Ee, bakayım.
Baksana bir şey söyleyeyim mi Natasha, aslında göbeğinde sekebilirsin ha.
Evet, doğru doğru doğru, bir saniye.
Ya senin göbeğinin de altına sıçacağım şimdi, siktir git gerizekalı.
Tamam tamam. Tamam ya tamam ya.
Bir saniye. Aşağıya geçip tutsak mı sizi?
Öleceğiz zaten, dur. O biraz sıkıntı oldu. Ben inerim de yani.
Ben bir aşağı ben bir geçeyim aşağı bir saniye.
Sen geç aşağı, ben de inerim bu arada.
Dur, dur, tamam yapacağım.
Natasha'ya ne yapacağız?
Oy.
Gelin. Heh.
Dikkatli
Tamam. Aman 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 aman.
İyi misin? İyi misin? İyi misin? İyi misin?
İyi misin? İyi misin?
İyi misin?
Tamam, iyiyim,
Kucak
İyi misin?
iyiyim.
ben kucaklıyorum.
Uh, uh. Yok yok yok, daha kötü.
Heh.
Tamam ben koşayım, yürüyeyim.
Tamam tamam. Şuradan kenardan kenardan.
Koşayım mı?
Uh, uh, uh.
Soldan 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 soldan.
Gel sancım, gel yavrum.
Sancı mı geldi?
Siz aşağıya kadar inin.
Uh.
Ben arabaları ayarlayacağım.
Ne?
Tamam.
Tamam.
Sancı mı geldi? Doğurma, şu an olmaz.
Yok.
Şu an olmaz.
Yok. Uh, uh.
Neye düştük ya? Ananı sikeyim. Ananı. Düşüyordum lan.
İyi misiniz?
Aa dede dede.
İyiyiz. Çocuklar iyi mi?
Çabuk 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 çabuk.
Ay.
Dede
İyiler iyiler. Ananı sikeyim.
Sen onu boş ver, onu boş ver.
Bir halis gördüm. Başım döndü.
Dedeciğim ne yapacağız?
İyi misin Ateş?
Motorları çıkartayım mı?
İyi misin?
Çıkart.
mu- e, gel, gel bu tarafa gel.
İyiymiş. Soru soruyoruz ama.
İyiyim. Bizim çocuklar nerede?
Ya çocukları unut ya. Dedem yaşıyor. Bunu düşün.
Deden yaşıyor da neredeler ya?
Zaten bu dede nasıl ölmüyor ben anlamadım.
Demem ben böyle hiçbir yere.
Sen biraz şöyle otur istersen şöyle.
Uf, uf, dayanamıyorum artık. Bu kadar aksiyona dayanamıyorum ya.
İyi misiniz?
İyiyiz dede, iyiyiz de.
İyiyiz dede iyiyiz ya. Sen nasıl çıktın oradan dede?
Sen iyi misin dede ya?
Ben nasıl çıktım mı?
Ha.
Dede çocukları bırakıp geldik mi buraya? Onlar nerede?
Çocukları bırakmadık, rahat olun.
Ee, ne yapacağız?
Onları baya, bayağı indirdik,
Biz niye gidiyoruz?
Dursun nerede bu arada?
onları rahat olun. Bilmiyorum. Dursun onlarla beraber dersin.
Dede, dede gitmemiz lazım hadi.
Hadi ya.
Savaş defteri gel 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 gel.
Hadi hadi gidelim hadi.
Hadi hadi hadi.
Gidelim mi? Ben Sofya'nın arkasından başka hiç kimsenin arkasına binmem.
Tutayım mı kolundan? Tutayım mı kolundan?
Ne oluyor amına koyayım?
Yok yok.
Dur bir saniye.
Gel şöyle biraz içeri.
Bana atla sen.
Ha, gel.
Dur ha.
Gel.
Sen bana atlasın, bana bana ben iyi sürerim.
Anahtarları ver.
Gel bana.
Dur.
Tamam tamam geliyorum.
Açıyorum.
Dede dur yanına bineyim ben
Oh.
Tamam tutun, belimden tutun.
senin.
Oh.
Belimden tutun.
Beni takip et şey Sofia.
Lan biraz yavaş gidin dede.
Anahtar hop.
Kız hamile.
Anahtarı, anahtarı unuttunuz. Anahtarı yok çocuğun.
Doğru doğru. Ben onu sürüyorum. Ben onu gel gel gel.
Anahtarı vermedi.
Tamam hadi gel.
Dede biraz yavaş sür. İyi misin?
Neyse bir şey olursa hava yastığımız var.
<laughs> Şu an peki yapılacak bir şey değildi ama. Sırtıma... Lan ne kadar yumuşak senin göbeğin.
Bakmamız lazım ama
Bakamıyorum. Biraz daha hızlansak güzel olacak.
Hızlan hızlan, bu kadar değil ya.
Şey, şey, şey olsun.
Hayır, tamam sorun yok sorun yok iyiyim. Hızlanabilirsiniz.
Sofia. Sofia.
Efendim.
Sola dön. İleriden sola döneceğiz.
Tamam.
Anladın beni?
Gel gel. Buradandır herhalde.
çok açız burada. Kendimizi de savunamayız.
Ne dedi?
Buraya niye gidiyoruz?
Bilmiyorum.
Tamam dur beni takip et gel.
Diğer çocuklar nerede?
Bilmiyorum. Sen iyice tutun da. Ecelim benden olmasın.
Gel buradan.
Ha, ne yaptınız?
Nereye geldik ya?
Dede biraz daha kapalı yere geçsek daha iyi olmaz mı?
Biz biz kadınları çıkarttık.
Tamam. Burası güvenli.
Dursun iyi mi? Dursun iyi mi? Sorsana.
Buraya bakmazlar. Gelin buraya.
Şu an kaçtık bir yerden, uzaktayız.
Kızım gel.
Dede.
Siz
Hah.
Ah.
siz ne yaptınız? Çatışma nasıl gidiyor?
Eline sağlık.
Ha,
Şu aşağıda ev var.
iyi misiniz? Gelelim mi?
Dursun iyi mi? Sorsana ya.
Tamam, sizi almaya geliyoruz biz. Tamam.
Şimdi Dursun sor.
Tamam. Dursun iyi, Dursun iyi. Dursun'la konuşuyorum.
Ha, ha tamam, o mal ölmez ya.
Dursun gelebilecek mi?
Burnuyla siper olmuştur oraya.
Sorsana bir gelebilir mi?
Ee,
Gidip almamız lazım.
Gel.
Gidip almamız lazım.
bir şey diyeceğim. Bana şu an Kuzey mesaj attı.
Çatışma bitmiş.
Evet.
Tamam.
E, Tugay öldü diye.
Ne?
Ne?
Evet. Başımız
Yürüyün.
O
Ölmemiştir.
sağ olsun diyor.
Geliyoruz, gidiyoruz, geliyoruz.
iyi olmuş.
Ne demek ki olmuş dede?
Oh be.
Kes sesini.
Dede.
O konu daha kapanmadı. Gelin şu aşağıdaki eve gidiyorsun çabuk.
Bir tane kötü eksildi.
Dede ben gideyim mi?
Dede. Hadi.
Ölmüş mü harbiden ya?
Gebermiş.
Gerçekten.
Şuna bak.
Baya baya ölmüş yani.
Dokuz canlı dedi öyle bir şey olmaz.
Ee, sende içecek var mı?
Var.
Şu merdiveni kullanın.
Vereyim.
Ya ben herhalde heyecandan sürekli acıkıp duruyorum ya.
Sana da tam aksi bir şey değil mi?
Ha söyle.
Ben de hiç açlık yok. Neden bilmiyorum ama.
Ah. Yiyorum yiyorum acıkıyorum. Yiyorum yiyorum acıkıyorum.
Sen nerede çıktın lan?
Dedeciğim bir dakika gelir misin?
Tamam.
Bu kim?
<laughs>
Bu kim?
Ne oldu?
Haberiniz var mı, bu kim?
Yok ya.
Ölmüş mü gerçekten?
Bir saniye.
Hayır, aptal Kuzey şaka yapmış işte, geri zekalı.
Ya o.
üç I Q buna, ailece I Q'ları düşük.
Dede şakaymış ya, ölmemiş ya.
Yürü lan.
Hmm.
Duydu mu dede?
Gel.
Dede yürüyeyim. Nereye yürüyeyim dede?
Çabuk şu aşağıdaki eve gelin buraya.
Bir şey, bir şey diyeyim mi? Dedem de sinirliyken gerçekten tam dede oldu ha.
Tam babamız değil mi ya?
Gerçekten.
Tamam ben oturtacağım onu, sen git ya.
Aha.
Tamam.
Gel buraya. Otur şuraya kadar.
Geliyorum. Oturayım dede.
Otur şuraya. Ha, rahat rahat burası ha.
Ben bekliyorum burada.
Birimiz beklesin, birimiz de çocukları almaya gitsin.
Ee, sen gidebilme şansın var mı?
Takipler için teşekkürler ballar.
Giderim. Anahtarı ver.
Takip eden herkese teşekkür ederim.
Gel.
Şişt, bak bak bana bak.
Efendim dede.
Tamam. Biraz marketten gıda alışveriş yapın buraya.
Ne oldu? Ee, onu hallederim.
Dursun.
E, e nereye su?
Halledin tamam.
Dursun yaşıyor, Dursun
Tamam.
İyi misin canım?
yaşıyor.
Tamam hadi gidin ha.
İyiyim canım da siz nereye sunun?
Konum atayım.
Buraya niye geldik dede?
Ben buradayım, ben buradayım da bunu göndereyim sana.
E at bakayım biz geliriz Olga'yla.
Yavrum az önce silahlı bir çatışma
Atıyorum, atıyorum hadi.
Yani
oldu farkında mısın?
Evet de onları da orada bıraktık ama.
Olsun. Siz benim ikimiz için önemlisiniz. Başka hiç kimse değil. Ne oldu kızım?
Şey Dursun aradı ya, konum istedi.
Tamam.
İyilermiş, sorun yok.
Natasha bence bana söylediklerini dedeme de söyle ya. Natasha!
Ne söyleyeyim sana?
Telefonla mı konuşuyor?
Telefonla
Seviyorum diyor, olmaz diyor. Ben şöyle geçeyim de.
E, dede adamların adamların nerede?
Sen adamların boş ver şimdi, otur şuraya.
Hangi adam?
Otur.
Sen oraya değil de şuraya otursana. Onun bacağı sıkıntılı herhalde. Şuraya otur. Sen ne diyorlar, seviyor filan bir şeyler diyorsun, anlat bakalım. Çıkar ağzını bağlayın.
Yani- Yani dedeciğim ben seviyorum yani, sevmesem niye böyle bir işe kalkışayım?
Şu telefonu kapat ya.
Zırt pırt çalıyor ya.
Ay.
Kim arıyor ya bu sefer?
Kim arıyor seni?
Ee, Tugay arıyor.
<laughs>
Kapat telefonu. Açma.
E, kapattım, kapattım.
Ölmemiş de zaten.
Ne oldu, getirdin mi gıdaları?
Gidiyor.
Tamam. Şimdi sen bizi iki dakika bir aile meselesi bir yalnız bırak bakalım evladım.
Tamam anladım. Maske çıkartma, çıkartayım mı artık?
Çıkar çıkar.
Tamam.
Sen git içeriden bir ara al filan takılsın. Kızım beni iyi dinle.
Evet dede.
Seni kızlıktan reddederim.
Tamam
Anladın mı beni? O çocuk dünyaya gelmeyecek. Nokta.
Dede nasıl gelmesin? Bu, buraya bu kadar büyümüş, zaman geçmiş, kocaman olmuş. Yani sen, senin torunun olacak, bu teyze olacak, olur mu hiç öyle şey dede?
Olmaz.
İyi misiniz?
Ne yaptınız?
Maskeni çıkar maskeni.
Emice iyi misin?
Arkadaşlar burada bir şey Geç bakayım şu karşıya.
Olga iyi misin?
Ben şehit oluyordum.
Emice iyi misin?
Hadi lan. Vurulmadınız değil mi hiçbiriniz? Sandalyeme çarpma lan. Düşüyorum.
Ben vuruldum.
Araba sesi var.
Emice'yi bir görmüşüm Sofia.
Allah'tan sıyırdım. Var mı daha burada birileri?
Ha böyle etten duvar olmuşum ona. Taş gibi olmuşum, mermiler seki.
Araba geldi.
Kim geldi bu?
Ya yalan söylüyor,
Dem de dedeciğim.
Dede bak, O kadar sana
saklandı, pustu bir yere saklandı bu.
Sen kimsin?
bak, yardım ettiler herhalde.
O kız dünyaya gelmeyecek.
Tamam, Tamam, tamam.
Dede.
Artık çocuk artık kimse artık.
Herkes yaşıyor mu?
Dede nasıl gelmesin o daha onun onun suçu ne?
Sofia.
Efendim bana.
Bundan sonra sen benim tek kızımsın, tamam mı?
Dede, öyle
Teşekkürler dede.
Ben bu öz düşmanını bir daha affetmeyeceğim.
şey...
Eğer o çocuk dünyaya gelirse. Sen de bundan sonra
Oy.
Çıkar çıkar maskeyi çıkar.
bana tamam mı?
Ha.
Sakın bir daha ulaşmayacaksın. Sen ben senin gibi o kız tanımıyorum.
O elindeki nedir lan?
Anlaşıldı mı?
Dede öyle şey olur mu?
Oğlum bunu verdiler amına koyayım çatıştı.
Ya bu daha minicik, daha melek yok.
Kendini affettirmek istiyor musun?
Bana da bunu verdiler.
Evet tamam.
O çocuğu aldıracaksın.
Hem
Dede bunu nasıl
Dede babam...
Aa.
söylersin? Hiç mi kalbin yok senin?
Ulan keşke benden kalsa.
Dede ben bir şey soracağım.
Nasıl yapalım biz bunu şimdi?
Evet, bana
Bana
Babamın haberi yok değil mi?
sordunuz mu lan?
şey geldi ateş geldi.
Ne?
Ee, bana
Babamın haberi yok değil mi? Sen söyleme.
Babanın haberi olsa şu anda o Tugay deden de bu
mermi de verdiler iki yol var ya.
Aa ben de verdim beş tane daha.
kız da ölmüştü, haberin olsun.
Ee,
Ben yine iyiyim yani.
Sonuna korktum.
bende bayağı var.
Oy, var mı? Ya bana kim verirsin?
Natasha sen bilmiyor musun aile
O kızı aldır.
Bu, e, bunu benden almazlarsa iyi.
kurallarını ya? Of.
Ya Natasha sen nasıl böyle bir şey yaparsın ya?
Bana bak bana gel bak.
Nasıl bu...
Ya ya gidin şununla konuşun, gözünüzü seveyim ya.
Ya bilmiyor musun? Ya
Öyle şey olur mu? Bu da
Ya dede biz anlar mı ya? Siz anlamadıysa biz anlamaz.
konuşacağım. Ben konuşacağım. Sana söz veriyorum.
Üf, duygusal yapıyor bak.
Ben konuşacağım ama şu anda
ya
İşiniz zor.
konuşamam. Çok sinirli. Biraz yatırsın.
ya bu ya tamam da bunun ne suçu var ki?
Ben halledeceğim onu.
Suç benim suçum, onun suçu ne ya?
Şş, bana bak, her şey iyi mi?
Ya dede bir şey soracağım. Şöyle gelsene.
Güvenli mi artık?
Güvenli dede.
Geçelim artık.
Dede.
Malikane güvenli mi?
Güvenli dede.
Dede.
Dede iki saniye gelsene şöyle.
Ha.
Dede bak o senin peşinden dedeciğim diye.
Natasha bir dur, bir git bir. Bir git Natasha, bir git bir git.
Harçlık istemeye gelecek dede sen de.
Natasha gel sen buraya gel.
Sen benim kızım değilsin artık, uzaklaş.
Sen
Dede bir şey soracağım. Ya bu... Ya çocuk o ya. Gerçekten öldürecek miyiz?
Çocuğu öldüreceğiz, öldürmeyeceğiz.
İşte ölmüş oluyor dede öyle.
Ya bana biyolojik şey yapma ya. Kafamı karıştırma.
Ya- Ya hayır.
O çocuk olmayacak.
Şimdi şöyle ben bir karnına dokundum be. Bir hissettim çocuğu böyle tek, tekmeledi falan. Vurmuş da olabilir bilmiyorum.
Kızım.
Siren sesi mi var, ben mi yanlış?
Efendim?
Bak bizim örf ve adetlerimiz var.
Doğru dede biliyorum. Babam duyarsa zaten bizi keser yani.
Ha, baban duysa beni de öldürür.
Hayır onu öldürür, sonra beni öldürür, sonra seni öldürür.
Neden onları öldürmedin diye.
Niye seni sona bırakır bilmiyorum ama öyle.
Ha ben bilmiyorum, büyük ihtimalle en güçlüsü ben olduğum için de olabilir. Ya neyse buralara karıştırma.
Tabii tabii tabii. Yani kesin bir kararım gerçekten.
Kesin o çocuk öldürülecek. Başka bir yöntem yok.
Yani ne dersem diyeyim olmaz yani değil mi?
Yok, ıh desen, peygamber desen, yok işte çalı desen olmaz.
Ih.
Ha, tabii kabul ediyorum, hadi aldıralım.
A- aldıralım mı?
Gibi. Yok kızım olmaz.
Tamam dedim.
Kesin ve netim yani bu konuda.
Tamam.
Gel sabredemedim mi gerçekten?
Yani sen de bu olaylardan örnek al.
Tamam zaten de. Natasha gelsene şöyle.
Şimdi seni malikanene bırakıyoruz, tamam.
Natasha gel bir şöyle.
Ee,
Sonra git. O herif bir daha senin yanına gelirse seni de öldürürüm onu da. Anlaşıldı mı?
e,
Açık mıyım? Gayet açığım.
açıksın dede. Dede açıksın.
Natasha şöyle bir iki dakika gelir misin?
Ne var lan?
Geliyorum.
La ilahe illallah.
Ne dersem diyeyim kabul etmiyor.
Ya
Ya la ilahe illallah.
Ih desen de, fıh desen de, peygamber desen de yok diyor.
nasıl kabul etmiyor ya?
Ih dedim yine
Ya
Oyun önemli ne oluyor
olmadı.
öyle şey olur mu ya?
ya? Neler oluyor burada ya?
Yok diyor yani. Diyorum ki öldürülür mü diyorum küçücük çocuk. Dedi ki öldürmüyoruz aldırıyoruz. Dedim dede ama öyle ölmüş oluyor dedim. Bana dedi biyoloji yap kimya mı dedi. Öyle bir şey dedi.
Ne?
Öyle ben de anlamadım o kısmı ama yok dedi yok dedi yani. Denedim Natasha.
Ama ben ya yapmıyorum.
Denedim yani.
Kaçar giderim, basar giderim buradan ya. Öyle şey mi olur ya?
Ya nereye kaçacaksın?
<clears throat>
Ne, ne dedin sen? Ne, ne, ne yapacakmış o şey? Kaç kişilermiş dedin sen?
Kim kaç kişiymiş?
Emice gelsene benimle bir.
Salak mısın ya?
Ha, şey, be- beş kişiler mi?
Ha tamam bunlar vurur o zaman ya vurur.
Emice.
Ben ben niye sürekli acıkıyorum?
Evet şimdi malikaneye dönüyoruz. Kızım bana bak.
Dedeciğim bana mı?
O kuzeyde herif vardı ya.
Evet dede yok zaten o.
Evet dede.
Bu olaylar bir daha yaşanmaması adına bacağını kırdırdım.
Aa.
Ne?
Şimdi malikaneye geliyoruz, tamam.
İyiyiz iyiyiz, siz nasılsınız?
Çabuk.
Ya tamam ya.
Ben karışmam, iş benden çıktı artık.
Şu arabayı süren kimse onun haricinde kızlarım haricinde hiç kimse bize gelmesin. Yani bu araba haricinde diğer arabayla gelebilirsiniz ama. Hadi gidiyoruz.
Ne oldu?
Gidemiyoruz.
Ne, ne yapacağız dedi? Anlamadım.
Doluşun benim arabaya, doluş.
Sen şu arabayı takip et.
Doluş arabaya. Doluş doluş doluş.
Şu aracını geri çek mal değneği.
Allah'tan Bekle dedim.
Hah.
Geç arkaya geç.
Hadi dursun, hadi dursun.
Seni mi bekleyeceğiz ya?
Dede malikane mi?
Evet.
Yavaş süren.
Alo, saldın mı onları? Tamam, güzel. Kuzey'in bacağını kır. Ha, sonra da git oradan, tamam. Bunları da takip et gidene kadar. Söyledin değil mi sen deden selam var diye? Hadi bak.
Bir ay araba tamir edemez artık.
Of. Hay kafama tüküreyim ya.
Bence de. Bir de biz ne yapacağız sonra?
Sonrasını bilmiyorum, bakarız. Şu anda çok sinirliyim ama Sofia, bundan sonra sen benim tek kızımsın. Diğer kızını affetmeyeceğim.
Dede.
Sen benim gözüme girmeden ben seni affetmem. Nokta. Şuna bak ya.
Ya dede biz zaten evleneceğiz ya.
Sakin ol ya, tamam.
Senin soy ismin ne lan?
Romanova.
Romanova değil mi? Sen bizim soy ismimizi nasıl kirletirsin lan?
Evet.
Hayvan ol hayvan.
Dede tamam işte biz zaten evlenmeyi düşünüyorduk dede.
Ha, evlenmenin şu aradan da şey, çocuk işini çıkartalım dediniz değil mi?
Hayvan ol hayvan.
Hayır. Ya dedeciğim.
En azından sansürlü söyledi, böyle düşün.
Tamam konuşalım işte. Sen ne istiyorsan o olsun.
Olmaz. Dur, telefon çalıyor.
Dede ne demek olmaz.
Çalmıyor. Ha, gir bak.